Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Paramanya'da hesap değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizler birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Paramanya profil resminize dokunduğunuzda paramanya hesabınıza geçiş yapabilir. Burada paramanya hesabınızı görüntüleyerek profil ayarlarındaki hesap değiştir ya da çıkış yap butonuna tıklayarak rahatlıkla paramanya hesabınızı başka bir hesapla değiştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.